Nasılsın ahbabım?
İyi, sen ne yapıyorsun? Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çam ağacımızı yapacağız artık. Arka planımızda çam ağacımız duracak. Öyle bir yılbaşı yılbaşı ayağı. Tamam, sesim kısıldı mı yoksa yandaki sesleri mi almıyor? Şu an nasıl? Ah. Şu an ah. Yani bunu yapabileceğim, takabileceğim yer neresi var arkadaşlar? Söyleyin takayım. Vücudumda nereye takayım? Deneme bir.
Kim arıyorsun amına koy?
Bak tamam, hallettim. K.Can geliyor mu? Hadi amına koyayım. Ne yapıyorsun? Hadi Kadircan. Kadircan şu an pump mump yapıyor. Şınav mınav çekiyor herhalde amına koyayım.
Katlanarak her an katlanarak.
Böyle açacağız açacağız, ondan sonra birleştirmeyeceğiz bunları işte.
Kanka bu var ya şerefsizim. <laughs> Arkadaşlar o kadar gariban duracak ki ben sana söyleyeyim.
Oğlum ucuz aldım la. Hayır be. Güzel durur oğlum, para verdik lan o kadar.
Aça aça gidelim ya.
Aç aç her yerden aç aç ilerleyek.
Bence de. Önce en altı açalım, sonra bir üstü, sonra bir üstü.
Ha, altlardan aça aça ilerleyek. Kar sıkarız.
Kar sıkma, kar pislik ya.
Kar ooo. Asıl kar sıkacaksın.
Allah ya Rabbi, götüme bir şey girdi. Ama peki Kordi ile Lazon'un yapmış olduğunuz güzel edit.
Edit şahaneydi. Harbi mükemmel bir düşünceyle yapıldı.
Ve gerçek bir hikayeye dayanıyor.
Gerçek hikayeden gidiyor yani. Bedir'imin ölüm döşeğindeyken Lazona'nın ona balıklama atlayıp kurtarması kadar şahane bir an olamaz. Bunun da şey neymiş la? Vallahi dolu duruyor.
Maşallah dayı.
Böyle.
Niye böyle? <laughs> Niye böyle açtın?
O yukarılara da gitmeyecek mi oğlum? Bak. Şu an oluyor. Bunu da şöyle indireceğiz. Oğlum sen bana bırak, izle. Bak şimdi. Tertemiz oluyor zaten. <laughs>
Tam bir fukara ağacı.
Yok yok, hayır hayır.
<laughs>
Ha bunlar tekli bak. Allah Allah, amcık maldan mı çalmış la?
Oğlum 1000 liraya bu kadar demek.
1000 liraya bu kadar arkadaşlar.
<laughs> İyi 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 ya, bence iyi. Kaldıra kaldıra gideriz.
Dur bakayım bir.
İyi iyi oğlum, daha ne olacak? En aşağıyı biraz fazla yatırmışsın.
Kaldıralım biraz. Evet, öyle kaldırsana. Tamam bırak şimdi.
Dur biraz toplayayım. Sonra bakarız.
Daha kaldıracağız. Kaçan bu ne? Daha şey gibi oldu. Abi dün Valo'daki transportu benim. Transportu deli misin oğlum? Şu an bu yayında bunu niye konuşuyorsun? Hoş geldin. Bence güzel oldu ya. O yayın açısı da çok güzel duracak. Tertemiz duracak.
Dur bak bekle.
Üstten yumruğu yemiş gibi duruyor lan.
Ya dur işte oğlum dur.
Harika oldu be.
Şimdi oldu.
Harika ya.
Tamam. Tertemiz olmadı mı chat?
Nasıl?
Çeksene şunu bir. Birazcık çekebiliyor musun geriye?
Çek buraya mı?
Aha.
Tamam pili bitmiş.
Pile ezince çalıştı işte ya.
Şimdi nasıl?
<laughs> Hiçbir şey gözükmüyor yani.
<laughs> Hiçbir şey değişmedi. <laughs> Tek sıkıntı. Zaten tek bütün ağaçtaki tek sıkıntı yıldızdı.
İkiye katla ucunu öyle tak yıldızı. Yıldızı taktım zaten, ikiye katladım da anca o kadar tutuyor ya.
Ya sığmayabilir. Onların dediklerini ben anladım. Dur. Yapayım mı?
Şimdi bekleyin.
Ben de öyle yapacaktım da. Oldu.
Şimdi.
Ama en son onu yapalım. En son. O ortalığı pislik.
Hayır oğlum, ilk bunu yapacağız ki.
Bir de şimdi diyor ya.
Şimdi çam ağacı bir beyazlaşsın. Bir kar efekti gelsin. Nasıl oldu?
Bir bakalım bir dakika. Bir çekil bakalım şöyle.
Kanka tertemiz oldu ya.
Muazzam. Muazzam.
Tamam burayı sileriz.
Ben silerdim oğlum.
Yok lan, kameraya gözükmüyor değil mi lan? Kadircan yap bir body show, yap bir body show. Hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi lan. Gölge hiçbir şekilde gözükmüyor. Dövmeye bak. Utanmaz arlanmaz. Hiç ailemize yakışıyor mu o dövme lan Kızılcahamam'a? Bu ağacı muhtemelen bir yıl iki yıl burada duracak arkadaşlar. <laughs>
<laughs> İki yılbaşı kesin geçirir yani. Seneye bu zamana kadar bu durur burada da.
Evet. Bir tane takak.
Şöyle zayıf yerlere sokarsak tamam. Çok iyiymiş bu arada ya. Vallahi ağacı gibi oldu.
Şöyle bak, gamışlardan var. Şeker gibi bunlar da. Böyle şey şekerleri oluyor ya. Isırmalık. Şimdi bak şu bazılarına yük biniyor. Nasıl? Bence güzel gidiyor chat, ne diyorsunuz? Salla bence Noel Baba'yı ya. Ne yapacağız Noel Baba'yı?
Nasıl oldu? <laughs>
Noel Baba Nevşehirli miydi la?
Ya siktir git.
Oğlum öyle bir şey Nevşehirli değil miydi abi?
Ya ben ona inanmıyorum ya. Ben...
<laughs> Kırşehir. Kırşehir. Selam olsun. Şimdi K.Can ben tutayım.
Heh.
Sen sar gel istiyorsan. Şuradan çevir gel.
Tamam dayı.
Ya da buradan.
Tamam dayı.
Bence şöyle yap. Şuradan gel.
Tamam dayı.
En aşağıdan sar gel ya.
Pardon.
Niye? Fiş aşağıda, aşağıdan sarılmaz mı oğlum?
Bura en son geleceği yer zaten.
Bura en aşağısı.
Yukarıdan aşağı şöyle gideceğim.
Hayır işte böyle başlamasın. Aşağıdan saralım ki. Bağlayayım mı?
Bağla dayı. Bismillah bismillah.
Ya altına da dayı, şöyle bağlayayım diyorum ya. Şöyle bağlayayım dayı.
Hayır hayır, gözükmüyor gözükmüyor. Iiii, İğrenç oldu. Bence güzel durdu ya.
Bence güzel oldu.
Fazla cringe oldu.
Ne mesela bir
Efe abim şapalap bir koyarım ağzına. Neye cringe oldu amına? Çam ağacı işte ya.
şey söyleyeyim. Ne oldu?
Arkadaşlar bok gibi duruyor ya.